Selamünaleyküm arkadaşlar. Hani bana soruyorsunuz ya, diyorsunuz ya ustam hangi arabayı alacağız, hangi arabayı alacağız? Şimdi ondan size bahsedeceğim. Çünkü artık hani çok soru gelmeye başladı. Ben de kendi aracımı, kendi bildiğim aracımı satıyorum. Ya ustam niye satıyorsun diyebilirsiniz. Arkadaşlar biraz borçlarım var. Yani Allah nasip etti bir ev aldık. Bayağı bir borcumuz var. Ondan dolayı satıyoruz. Herhalde bir süre kalacağız ama yapacak bir şey yok. Gerçekten aracımdan çok memnunum. Aracım 2014 model Dacia Sandero Stepway, 214.000 kilometrede. Gerçekten çok memnunum. Arabanın ağır bakımları falan yeni yapıldı. İşte trigerini değiştirip 1,5 sene oldu. Yani 4 yılda bir değiştirip senesi daha var. Başka arabam temiz, az yakıyor. Şimdi gösterelim aracı size. Kamerayı bir çevirelim. Evet, aracın motoru bu. Motoru biraz kirlenmiş ama o sıkıntı değil. Gördüğünüz gibi antifriz, genleşme deposunda antifriz var. Öyle hani hararet falan en ufak bir şey yok. Motorunu bir temizleyeceğiz. Arabanın sadece neyi var onu size söyleyelim. Bu sağ ön çamurluk boyalı. Başka söyleyelim. Tabii ki de neyi var neyi yok güzelce izah edelim. Bir de sol arka çamurluk. Bu çamurlukta boya var. Arabada harici hiçbir şey yok arkadaşlar. Araba saat gibi. Arabanın gördüğünüz gibi döşemelerinde falan kılıf taktırdım. Niye kılıf taktırdın? Çünkü tamirci olduğumuz için kılıf taktık. Bir şey olmasın diye. Tavanında falan hiçbir şey yok. Bu direksiyonu da aşınmasın diye ben kendim bu kılıfı taktırdım. Çıkarttığım zaman direksiyon siminde de en ufak bir sıkıntı yok arkadaşlar. Torpidosunda falan gördüğünüz gibi en ufak bir çizik yok. Herhangi hiçbir problem yok. Şasesinde işte kapılarında en ufak bir sıkıntı yok arkadaşlar. Arabanın lastikleri de yani biraz daha kullanılır ama ileride bir lastik alınabilir. Aracım gerçekten çok güzel bir araba. Aslında çok memnunum. Kaputu kapatalım. Şu üstteki lambalar da uzunları yaktığınız zaman onlar da yanıyor. Tabii ki ustam iptal et derseniz onu da iptal edilir yani ama ben özellikle memlekete gittiğim zaman çok işime yaradı o lambalar. Durum bu arkadaşlar. Araba gerçekten çok güzel bir araba. Çok memnunum. Çok az yakıyor. Yani tam hani derler ya gariban arabası. O şekilde gerçekten gariban arabası. Araba hakkında detaylı bilgi işte sormak isterseniz videonun altına yorum yazabilirsiniz. Biraz kirlendi ama aracımızı yıkayacağız. Yıkandığı zaman daha bir güzel parlıyor. Yani alın size gariban arabası, masrafsız 10 numara bir araç. Fiyat bilgisi için de bana yazarsanız oradan konuşuruz arkadaşlar. Arabada hasar kaydı yok. Sadece iki parça boya var. 10 numara 5 yıldız bir araç. Tabii ki de gösterebilirsiniz. Ekspertize baktırabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok, problem yok. Dediğim gibi kendi bindiği şahsi aracım satılıktır arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ederim. Hayırlı günler.